Boşuna tıkamamışlar senin ağzını. Bir yaz günü öğle sıcağında Nasreddin Hoca komşu köye gitmektedir. İşi acele olmalı ki ikindinin serinliğini beklememiştir. Bir yandan güneş tepeden yakar, bir yandan da susuzluk için kavurur. Dili damağına yapışmak üzere iken yolu bir çeşmeye uğrar. Olacak bu ya, adamın birisi de su boşuna akmasın diye çeşmenin oluğuna ağaç parçası tıkamıştı. Hoca oluğu tıkayan ağaç parçasına var gücüyle asılır asılır bir iki denemeden sonra tıpayı çıkarıverir. Çıkarır çıkarmasına da çıkarmasıyla birlikte basınçlı su hocanın üstünü başını ıslatır. Bütün bu olan bitenlere kızan Nasreddin Hoca suyun karşısına geçerek "Boşuna tıkamamışlar senin ağzını, demek ki hak etmişsin" der.